Herkese merhaba, ben Veganım Gari'den Hanife. Bugün Hecha Mutfak'ta sizin için beluga mercimekli spagetti bolonez yapacağım. Bolonez dediğime hiç bakmayın, bunun içinde kesinlikle hayvansal bir ürün yok. Onun yerine beluga mercimeği ve bezelye proteini kullanacağım. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi yarım su bardağı beluga mercimeğini önce 2 su bardağı suyla haşlamakla başlıyoruz. Arkasından soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı ince ince doğrayıp hemen sosu yapmaya başlıyoruz. Soğanları, sarımsakları ince ince kestim. Şimdi hemen sos için tencereme almaya başlıyorum. Hecham'ı ocağıma koydum. Altında birazcık yaktım. Kullanıma başlamadan önce birazcık ısıtmam gerekiyor. Isınmasını beklerken ben de bu arada makarnanın suyunu koyacağım. Hecham ısındı. Şimdi hemen yağını ilave ediyorum. Ve ardından soğanlarımı, sarımsaklarımı. Başta ısıttığımız için şu an size çıtırtıları geliyordur. Şimdi kapağını kapatacağım hecham'ın ve 2-3 dakika kadar kendi kendine soğanımı, sarımsağımı sotelenmeye bırakacağım. Şimdi kaynayan suyuma makarnalarımı ilave ediyorum. Soğanım, sarımsağım güzelce kavrulmuş. Şimdi salçalarımı ekliyorum. Soğanımla salçamı birazcık kavurdum. Şimdi domates sosunu ekliyorum. İyice kavruldular. Şimdi hemen sebze suyumu da ilave ediyorum. Bu arada mercimekle spagettiyi de unutmamak lazım. Onları da karıştıracağım. Bezelye proteinlerinin üzerine de sıcak suyla tamamen kapatıyorum ki yumuşasınlar. Dediğim gibi bolognese sosta beluga mercimeğiyle beraber bezelye proteini de kullanacağız. Soğanımı, sarımsağımı ince ince doğrayıp domatesle salçayla beraber kavurmaya bırakmıştım. Şimdi onların pişmesini bekliyorum. Spagettim ve mercimeğim de haşlanıyor. Bunların tamamı haşlanıp piştikten sonra hepsini bir harman yapacağım. O zamana kadar pişme sürecinde bekliyorum. Makarnalarım haşlandı. Onu süzmeye götüreceğim. Ama bu arada önemli bir püf noktası var. Burayı mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum. Haşladığımız makarnaların suyundan bir su bardağı kadar ayırmamız gerekiyor. Düz su koymak yerine her zaman haşladığınız makarnanın, pilavın suyunu kullanmak sizin için çok çok iyi olacak.
Makarnamı güzelce süzdüm. Tencereme geriye aldım. Sosum da iyice pişti. İçine bu makarnanın suyundan ayırdığım suyu ilave ediyorum. Mercimeklerim haşlandı. Hemen onları da ilave ediyorum. Suyu tamamen çekti. En son bezelye proteinlerim kaldı. Hala suyun içinde yumuşuyorlardı. Onları da süzüp ilave ediyorum. Baharatlar, tuz ve kendi kendine pişmeye bırakacağım. İyice pişen domates sosunun içine haşlanan mercimeklerimi koydum. Bezelye proteinimi koydum. Baharatları koyuyorum ve tamamen pişmeye bırakıyorum. Şimdi bir 5-10 dakika kadar kapağı kapalı şekilde pişirmeye bırakıyorum. Evet, vegan bolognese sosumuz hazır. Şimdi hemen servis kısmına geçeceğiz. Çok güzel kokular geliyor burnuma. Makarnamın üzerine bolognese sosunu koydum. Şimdi sıra süsleme kısmına geldi. Biraz taze fesleğenim, biraz da vegan parmesanım vardı. Onlarla süslüyorum. Ve yemeğimiz hazır. Hemen sizin için tadına bakıyorum. İnanılmaz lezzetli olmuş. Benim için yemekleri yaparken en önemli şey yemeğin lezzetini iyice verebilmesi. Heka'mın kapağını kapattığımda altındaki olukları sayesinde buharını tamamen hapsediyor içine ve kendi buharıyla pişiyor yemek. O yüzden de ben onun verdiği lezzeti çok seviyorum. Bu yüzden benim için en önemli kısmı bu. Evet, bugün Hecha Mutfak'ta sizin için vegan bolognese soslu spagetti yaptım. Umarım bu tarifi siz de beğenirsiniz çünkü ben çok beğendim. Bu tarif gibi diğer tariflerimi de görmek isterseniz Veganım Gari YouTube kanalımdan beni de takip edebilirsiniz. Ve beni Hecha Mutfak burada ağırladı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.